Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Adnan da iyi alıştı. Pedal çevir lan, yıkılırsın öyle. <laughs> Ahmet kardeşim üzül be. Arkadaşlar Cennet koyuna geldik. Mükemmel bir manzarayla yine karşı karşıyayız da. Aşağı taraf çok kalabalık. Şuraya bir baksanıza ya. Ulan bayram tatili bu kadar mı yaradı? Şuraya falan da gelsek olur Adnan. Çok da ileride gitmemize de gerek yok. Ama denize giremiyoruz işte. Denize girmek istiyoruz biz. Yuvarlanma garantili yol. Şöyle tuttuğunu düşünsene bisiklet. Sıkıntı. Ama bayağı güzel bir yer ya. Şu denize girsek diyoruz bugün. Çok bir şey istemiyorum da. Hadi arkadaşlar o kadar. Biz çadır madır kuracağız. Belki o zamanlarda çekerim. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Bisiklet sürüşü bitti. Şimdi hiking'e başladık. Amaç az önce gösterdiğim yerlere sizi kamp kurmak. Bisikletleri aşağı bağladık. Dedik herhalde o kadar insanın içinde çalmazlar diye umduk ama umduğumuzla bulduğumuz farklı olabilir. Artık bakalım, hayırlısı. Gidiyoruz.
Balı kes gel. Yorulunca haber et geleyim.
Finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Evet. Arkadaşlar bugün de Cennet Koyun'daki kampımızı yaptık. Sabahleyin de kalktık. Çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Sizlere zaten arka tarafa döndüğüm zaman gösteririm. Buradan da yola çıkıp artık Teke Koyu'na doğru ilerleyeceğiz bakalım. Teke Koyu'na doğru giderken sular mevcutmuş. Burada biraz su sıkıntımız var. Bir e, adı neydi onun ismi? Tulumba vardı. Tulumbadan su aldık ama almadık pardon. Ee, biraz şüphelendik içiliyor mu içilmiyor mu diye. İçiliyormuş herhalde. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Bir çay demleyeceğiz, çay içeceğiz. Ardından tekrardan yollardayız arkadaşlar. Böyle bir sizlere de buraları göstereyim dedim. Şimdi isterseniz ben dışarı çıkayım. Sonra tekrardan devamını göstereyim. Şöyle bir manzaradayız arkadaşlar. Çadırlar da burada. Dün gece tam şurada bir çekim yapmıştım da. Ne kadar göründüm, ne kadar görünemedim bilemiyorum. Benim çadırın üst tentesinde böyle gölgelik yaptık kendimize. Ne kadar artık gölge yaparsa bize. Böyle güzel bir koydaydık arkadaşlar ama beni deniz şu an çok sarmadı. Biraz soğuk. İçeri gir çık gir çık üşüyor insan. Bundan dolayı da daha girmeyi düşünmüyorum yani. Daha kamplar daha mantıklı gelmeye başladı. En azından serin oluyorlar. Gece üşüdük mü üşümedik. Ama rüzgar esiyordu. Şurada küçük bir ateşimiz vardı. Küçük büyük artık neyse. Bu arada burada sınıftan arkadaşımla karşılaştım. Yani normalde sınıfta bile <laughs> zar zor görüşüyoruz. Kampta denk geldi. İyi, mutlu olduk. O şekilde bir durum. Şu karşı tarafta da yol varmış. Ama nasıl bir yol bilmiyoruz. İnşallah güzelse belki oradan da gidebiliriz. Bilemiyorum. Daha konuşmadık ama duruma göre kararlaştıracağız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Koydan döndük. Büyük koya. Fakat gene kalabalık. Biraz azalmış ama buna da şükür dedik. Aslında burada bir gece daha kalmak ister miyiz? İstemeyiz gibi. Çünkü birazcık sıkıntılı. Ya o taraf çok güzeldi. Geceleyin hiç ses soluk yoktu. Ondan dolayı bayağı rahattık. Ama sonrasında biraz sıkıntılı. Bakalım gidiyoruz. Tulumba var. Tulumbadan.
Evet arkadaşlar, suları doldurduk. Suları içmemizi önermediler. Kaynatacağız biz de, çay yapacağız bakalım. Çayın tadını bozmazsa mutlu oluruz. Elimi yüzümü yıkadım, rahatladım. Ama kafayı yıkamak lazım, duş almak lazım artık. Vaktinin geldiğini düşünüyorum. Evet. Sulardan geçmeye başlıyoruz arkadaşlar. Önümüze bir taş kaya bir şey çıkarsa bizim için büyük bir sıkıntı. Ben bilerek köşelerden gitmeyeceğim. Sebebi de şu, kayarsam direkt suyun içindeyim. En azından böyle bir şey var, bir ihtimal var. Ağzına tüküreyim. Çukura girdim, çukura. Ayağım hep ıslandı. Eee. Arkadaşlar, Faselis'e doğru iniyoruz. Ya buranın çıkması çok zor olacak ya. Arkadaşlar şimdi Faselis'e girdik biz. Bisikletleri şurada bir kafenin oraya bıraktık. Hafiften yürüyeceğiz. Biraz dolaşacağız. Bir de burada duş varmış. Duş ücretsiz de. Ve duş alacağız. İki buçuk üç gündür duş almadık. Bisiklet sürdük altmış yetmiş kilometre. yüz kilometreye geçti şu an bizim sürdüğümüz bisiklet neredeyse. Böyle güzel bir plaja doğru giden bir yol. Göstereyim. Şu an çok geniş açıdayız. Beni de göremiyor olabilirsiniz belki ama sağlık olsun. Ateş yakmak yasak. Fakat tüpteki ateşe ateş diyorlar mı bilemiyorum. Ama işte bakmak lazım abi, burası çok güzelmiş yani. Drone uçurmak yasaktır. <laughs> Deyip uçurmam peki. Şunu göstereyim. Bayağı derin bir yer. Buraya bir gün durmak lazım aslında. Biz yanlış yaptık. Biz Teke Koyu'na gidecektik. Teke Koyu'ndan dönüşte gelecektik buraya. Bir gün boyunca gezecektik. En sonunda Cennet Koyu'na geçip kamp yapıp da geri dönecektik ama böyle oldu. Duş olması iyi oldu. Duş alıp birazcık rahatlarız. Ondan sonra da bakalım ne yapacağız. Onlara karar vereceğiz. Şimdilik böyle arkadaşlar, bir bilgilendirme yapayım dedim sizler için. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, Tekirova'dayız. Tekirova'da bisiklet yoluna denk geldik. Hoşumuza gitti. Bir bisikletliğe önem verilmesi. Ama az önce bir sudan geçtik var ya, aba yokuş aşağıda duramadık da sırılsıklam olduk.
Şunu abi keşke alsanız buradan ya. Abi bisiklet yolu var da cidden kültür oturmadığı zaman hiçbir işe yaramıyor ya. Evet arkadaşlar, Teke koyuna doğru inerken bu ne lan? Sağ tarafta bir fenerimsi bir şey var. Abi o kadar cesareti nasıl iniyorsunuz o yoldan ya? Arkada aldı beni. Uuu, kaya kaya. <laughs> Yan yan indim yemin ediyorum. Çok zevkli arkadaşlar da benim lastik hafiften çatladı. Bu yola hiç girmek istemiyordum aslında da. Mecbur buraya da geldik yani. İlk başta kapalı bir kapı vardı. İlla ki gelenler görür teke koyunu, maden koyunu. Görevli olduğunu söylediler. Baktık kimse yok. Bir tane de köpek vardı da. Yukarıdan birileri geldi şansımıza tam. Ne yapabiliriz hani böyle böyle görevli olması lazımmış falan dedik. Görevliye gerek yok dediler. Şu yandaki yoldan geçin dediler. Orada da bir hafiften bir yol açmışlar kapının kenarına. Sağ olsunlar birileri. Oradan geçiverdik. Sonra da böyle bir yola geldik. Arkadaşlar ben en son teke koyuna biraz da şarjı saklayayım. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar. Sabahleyin kalktık, saat sekiz falan şu an. Denize doğru gidiyorum. Mükemmel bir manzarayla yine karşı karşıyayım. Kampımız da orada. Yavaş yavaş denize gireceğim bakalım bir tur. Sonra çıkacağım. Geri geleceğim, ısınacağım. Denizin soğuk olduğunu düşünüyorum. Şu anki tek korkum denizde bir şeylerin beni bana vurması, ısırması, bir şeyler yapması. Başka bir sıkıntım yok gibi ama. Hadi bakalım. Oh, kumlar sıcak var ya, kuma yatmak lazım yemin ediyorum sonra. Hafiften taşlık bir yer. Güzelmiş. Adamlar ayakla yapıyor. Evet arkadaşlar, çeşmemizin başında malzemelerimizi yıkarken şuna da güzel olsun.
Sularımızı dolduruyoruz. Bulaşıklarımızı yıkıyoruz. <clears throat> Arka tarafta da çadırlarımız var. Gece biraz korktuk burada. Neden de şu, şimdi geceleyin hayvanlar su içmeye gelse buraya ne olacak? Ona basıyoruz. Bastık. Devam ki. bin iki yüz yetmiş beş metre Faselis tüneli arkadaşlar. Yeni tünel. Sizlere de bu tüneli gösteresim geldi. Yandaki yol da güzelmiş Adnan'la. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Olmuş ölmüşe çare yok.